Bartın ilinde enerji ve tabii kaynaklar alanında kamu ve özel sektör tarafından cari yıl fiyatlarıyla dikkate aldığımızda iktidara geldiğimiz 2002 yılında 5 milyon liralık bir yatırım yapılmışken geçtiğimiz yıl bu rakam 454 milyon liraya ve toplamda da son 19 yılda bizim bakanlığımızla ilgili alanlarda 879 milyon liralık yatırım yapıldı Bartın iline. Dün olduğu gibi bugün de yarın da Bartın'ın yanında olmaya, destek olmaya gayret edeceğiz.
Kömürün karası altının sarısından daha değerli benim için.